Sinek çok ama burada.
Biliyoruz mu?
Kerim onu da aynı yere sıkacaksın, inecek o. Sıkmadan inmez.
Muhammed geleceksin. Geleceksin. Gel.
Tamam mı, geçiyoruz mu? Geleyim mi?
Bekle geliyorum.
Ne bileyim duracaksınız dediniz de ondan ben suda duruyorum. Sinek ısırmasın diye suda duruyor.
Kadrek kadrek.
Kolayı getirmedik, buraya koymadık.
Millet titriyor ama.
Canım için.
O bana belli buz amına.
Biraz sonra şampuanı niye getirdin?
Burada şampuanla yıkama.
Sinek çok, hemen girin vallahi. Delik deşik yapıyor. Girene. Sinek çok buralarda, girin hemen.
Bak buraya geliyor bak.
Gel gel Yusuf. Öyle giremezsin bak.
Harun o diğer taraftan girsene. Abi buz gibi ya.
Ufacık eski ya. Halbuki boydur ha burası. Ha burası boydur ha.
Burası tehlikeli ana insanın bir yeri kesiyor.
Buz buz. Anca birden atlayacaksın. Öyle giremezsin, öyle giremezsin şimdi.